Milliyet Gazetesi. Gazete, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Suriye ile yaşanan jet krizine ilişkin olarak yaptığı açıklamayı başka ülkenin müdahalesi var mı sorusuyla başlığına taşıyor. Başbakanlık konutunda verilen briefingde üçüncü bir ülkenin radar ve füze sistemlerine müdahale edip edemeyeceğini soran Bahçeli'ye yetkililer uçağı Suriye düşürdü. Radar sisteminin neden bozulduğu bilinmiyor karşılığını verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Suriye'nin Türk jetini düşürmesinin ardından Başbakanlık konutundaki verilen briefingde kritik sorular yönelttiği ortaya çıktı. Üçüncü bir ülkenin radar ve füze sistemlerine müdahale edip edemeyeceğini soran Bahçeli'ye yetkililer uçağı Suriye düşürdü. Radar sisteminin neden bozulduğu bilinmiyor karşılığını verdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye ile yaşanan kriz konusunda muhalefeti bilgilendirme kapsamında Bahçeli ile yaptığı görüşmede kritik soru cevaplar gündeme geldi. Bahçeli, görüşmeye katılan Genelkurmay 2. Başkanı Hulusi Akar ve Hava Kuvvetleri Harekat Başkanı Tümgeneral Ateş Mehmet İrez'e uçak neden rotasını değiştirdi, radar mı bozulmuştu diye sordu. Yetkililer uçağın rotasının uçuş gerçekleşmeden belirlendiğini ve değişmesinin söz konusu olmadığını belirtirken radarda bozukluk olabileceğini, pilotla yapılan telsiz görüşmelerinde de bunun açıklıkla görüldüğünü ifade etti. MHP lideri pilotların akıbetinin ne olduğunu da sordu. Askeri yetkililer düşen uçağın parçalarına ilişkin çekilen fotoğrafları göstererek olayın nasıl gerçekleşmiş olabileceğini anlattı. Yetkililer pilotların akıbetini bilmediklerini, koltuk fırlatma mekanizmasının kullanılmaya fırsat bulunamadığı düşüncesinde olduklarını belirtti. Yetkililer, geçen süre dikkate alındığında yaşamlarından ümidimiz gittikçe azalmakta diye konuştu. MHP Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş de hükümete diplomatik kanalları kullanma tavsiyesinde bulunduklarını belirtirken bu zeminin hangisi olduğu konusunda Milliyet'e önce Birleşmiş Milletler zemini dedi. Türkeş, hükümetin uluslararası kademeleri bypass etmemesi gerektiğini belirtti. Taraf Gazetesi. Gazete, MHP Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş'in çözümün adresi NATO değil sözlerini başlık olarak kullanmış. MHP'li Türkeş, Türkiye'nin NATO'ya yaptığı çağrıyı eleştirdi. Her konuda NATO kartını kullanmak Türkiye'yi marjinalleştirir. Adres Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'dir. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin 4. madde kapsamında NATO'ya gitmek yerine doğru adres olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne başvurup 5. maddenin atıf yaptığı ve herhangi saldırı anında o ülkenin savunabilmesine olanak sağlayan Birleşmiş Milletler şartının 51. maddesinin işletilmesini istemesi gerektiğini savundu.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Tuğrul Türkeş, zırt pırt her konuda NATO'ya gidilmesi doğru değildir. Bu Türkiye'yi marjinalleştirir. Vuralım kıralım demiyoruz ama Türkiye Birleşmiş Milletler çerçevesinde en üst koruma hakkının işletilmesini istemek durumundadır dedi. Başbakan Erdoğan'ın önceki gün kabul ederek bilgilendirdiği heyette MHP lideri Devlet Bahçeli'ye eşlik eden MHP'nin uluslararası ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Türkeş tarafa şu değerlendirmeyi yaptı. Türkiye uluslararası planda haklılığını doğru adımlar atarak göstermek zorunda. Bunun için de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi var. Uluslararası kamuoyu bypass edilmemelidir. Çünkü NATO'nun 5. maddesi de esası itibariyle Birleşmiş Milletler Yasası'ndaki 51. maddeye atıfta bulunur. Bu da bir ülkenin kendi hakkını korumak için bir yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne müracaat etme, fakat aynı zamanda geçen zaman içinde herhangi silahlı saldırı olması durumunda o ülkenin kendisini savunabileceğini öngörmektedir. NATO'nun 5. maddesi de 51. maddeye atıfta bulunarak kendi görev kapsamını tarif ediyor. CHP Genel Başkan Yardımcısı Osman Korutürk ise şunları söyledi. NATO toplantısından somut sonuç çıkmaz. Müttefikler istişare edecekler. 5. maddede burada işletilemez. Öte yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne gitseniz ne olacak? Sorun çözücü karar oradan da çıkmaz. Somut olarak çıkacak şey kınama olabilir. İşte bu noktaya geldikten sonra şimdi ne yapmalının reçetesi bizde değil. Habertürk gazetesi. Gazete Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır'ın sözlerini başlığına taşıyor. Sert sözler iki pilotun kaybına engel olmadı. Kardeşi ve pek çok akrabası Suriye'de bulunan MHP Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın liderlerle gerçekleştirdiği Suriye zirvesini adet yerini bulsun diye yapılmış gibi gözüküyor sözleriyle yorumladı. Görüşmelere ilişkin ortak akıl üretme arayışı olduğu kanısında değilim diyen ve bu savaş Rusya ve ABD arasında yapılıyor. Akan kansa Müslümanların ifadesini kullanan Şandır, Başbakanın Beşar Esad'a yönelik sert sözlerinin Türk uçağının düşürülüp iki pilotun kaybına engel olamadığını söyledi. Şandır, Suriye'ye ilişkin Türkiye'nin taraf değil arabulucu olarak rol almasını doğru buluyoruz. Türkiye, Suriye'ye Batı'nın ya da ABD'nin gözüyle bakamaz dedi. Hükümetin Suriye konusunu meclise getirip ortak bir akıl üretilmesi için yardım alması gerektiğini belirten MHP Grup Başkan Vekili Şandır şunları söyledi. AKP'nin Suriye ile ilişkilerinde uyguladığı politikalar sonucunda bir uçak düştü, iki pilotumuzsa kayıp. Doğru politikalar izlenseydi bu durumla karşılaşılmazdı. Bu politikadan vazgeçilmezse kayıplar daha da artacak endişesindeyim.
Yeni Çağ Gazetesi. Gazete, MHP Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır'ın Suriye ile yaşanan krize ilişkin değerlendirmelerini iktidarın dış politikası duvara tosladı sözleriyle haber yapıyor. MHP Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, gazetecilerin Türk uçağının düşürülmesine ilişkin sorularını yanıtladı. Hükümetin dış politikası duvara çarptı, ne ileriye gidebiliyor ne geri dönebiliyor ifadesini kullanan Şandır sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye'yi duvara çarptı bunlar. Suriye ile İsrail arasında arabuluculuk yaparken bu iki ülkeyle de düşmanlık noktasına geldik. Sonuç itibariyle uygulanan politikalar Türkiye'ye faydalı değil. Bu politikaların terk edilmesi gerekir. Hükümet dış politikada çıkmaz sokağa girdi. Bunun zararı ülkenin tümüne. Buradan çıkmamız lazım. Bu sonuçlara ulaşan bu hükümetin istifa etmesi gerekir. Bunun siyasi bir sorumluluğu olmalı. Bu gidiş Türkiye'ye bölgesinde ve dünyada çok düşmanı olan ve tartışılır bir noktaya getirecektir. Vatan Gazetesi. Gazete, MHP hükümet duvara çarptı başlığını kullanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır, hükümet tarafından hazırlanacak Suriye'ye müdahaleyi öngören bir tezkere getirilmesi halinde nasıl bir tavır takınacaklarının sorulması üzerine Şandır, böyle bir tezkere hazırlığı olursa içeriği üzerinde partimizin yetkili kurulları gereken değerlendirmeyi yapıp bir politika belirleyecektir. Biz de onu mecliste uygulayacağız diye konuştu. Akşam Gazetesi. Akşam Gazetesi de diğer gazetelerde olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır'ın sözlerini başlığını taşıyor. Dış politikaya ilişkin olarak buradan çıkmamız şart.